Merhaba yarışseverler. Yarın sizlere Bursa'da tuttuğum isimlerden bahsedeceğim. Özellikle günün birinci koşusunda beş numara Tonton son yarışını çok beğendim. E, kum pistte daha etkili koşuyor bu isim. E, dileyenler tek başına bırakabilirler bu ismi. E, günün ikinci koşusunda yine aynı şekilde beş numara Yakup abi. Son yarışında kilosu çok ağırdı bu ismin. Özellikle o gün e, Murat Keçici binmişti İzmir'de. Ama Bursa pistini daha iyi tanıyor. Yani daha iyi biliyor zaten. Meydana da e, Bursa pistine çıkmıştı. bin iki yüzlük bin dört yüzlük yarışları olsun. Yine kısa vade yedi, kısa vade sekiz yarışları olsun. Yani sert isimlerle koştu. E, dileyenler bu ismi de tek başına bırakabilirler. Günün üçüncü koşusunda özellikle iki isim söyleyeceğim. Bunlardan iki numara Emre Enes ve dört numara Rüzgar Barış. Her ikisi de e, özellikle bu mesafelerde etkili koşuyor. Özellikle Rüzgar Barış, Muhammed Mir Bilgin idaresiyle. E, bir tık ön alabiliriz. En ciddi rakibi iki numara Emre Enes olduğunu düşünüyorum. Ben Pıtır'ı e, tutmuyorum. Evet, kaliteli bir isim ama Pıtır biraz inatçı, sert jokey isteyen bir at. E, özellikle onu belirteyim. Selim Kaya'yı yani ben Pıtır'ı yapabileceğini düşünmüyorum. O yüzden değerlendirmedim ama tutanlar varsa değerlendirebilirler. Günün dördüncü koşusunda özellikle on numaralı Han Ömer e, ve dokuz numaralı Duchess Miller bomboş kilolarla muhakkak etkili olacaktır. Yarışta süratli gidecek. Zaten mesafede bin iki yüz. E, bu iki isim muhakkak bir adım öne alabiliriz. Günün beşinci koşusunda da yine özellikle takip ettiğim isimler var. Bunlardan e, bir numaralı Güçlü Efe. E, tecrübeli bir isim. Mehmet Akyavuz çok formda. Yine iki numaralı King Pisa e, bir diğer e, pistte iyi koşan isimlerden bir tanesi. E, bu iki ismi e, birkaç adım öne alabiliriz. Yine altı numaralı Salyer Pets ekürüsüyle muhakkak etkili olacaktır her ikisi de. on üç numaralı Pole Pole. Her yarış yazıyoruz bu ismi. Her yarış e, kötü koşuyor ama yarın yine etkili koşacaktır. Yine özellikle on dört numaralı Stair Gör. E, bu isimde de ben idmanlarını beğendim. E, kısa iş, kısa galoplarla geliyor. Özellikle belirteyim. Ve son olarak on altı numaralı Water is Life. E, bu isim de uzun galoplarla geliyor. Yunus Emre Yüksel en altta saklanmış. E, bu isimde ciddi bir sürprize imza atabilir. Son yarışları sıfır sıfır olduğuna bakmayın. Özellikle bu isim idmanlarda bir tık, bir iki tık ilerleme olmuş. Son yarışını kes-, kesinlikle ölçü almıyorum. Selim İpek, e, biniyordu. Yarın için Yunus Emre Yüksel biniyor. Muhakkak etkili koşacaktır. Herkese bol şanslar.